Yeniden başlamak cesurca görünür ama bazen en büyük korkunun kamuflajıdır. Bir şeyleri arkada bırakmak değil mesele, o şeylerin içindeki seni anlamaktır. DeepSide sunar. Takip etmeyi unutmayın. Bazı insanlar sürekli yeniden başlar. Yeni şehirler, yeni insanlar, yeni planlar. Her seferinde bu kez farklı olacak der. Ama kendiyle gitmeyi hep unutur. Çünkü bazen bitmemiş bir hikayeyi sonlandıramayan insan, yeni bir sayfa açarak geçmişini susturmak ister. Oysa susturmak çözmek değildir. Kaçmak sadece hikayeyi uzatır. Çünkü eğer kendini değiştirmeden başlarsan, her yol aynı duvara çıkar. Ve o duvarın üstünde hep aynı cümle yazar. Kaçtığın yer sensin. DeepSide sundu.